Boks İl temsilcisi ve antrenör Cemil Döndü, Avrupa Şampiyonası öncesinde milli takım kampına katılan milli boksörümüz Gizem Özer'in milli programı hakkında Kanal 23'e bilgi verdi. Döndü, ayrıca Samsun'da oynanacak olan Üniversiteler Arası Türkiye Boks Şampiyonası'na 3 boksörle katılacaklarını belirtti.
Gelip gördünüz tabii ki boksta 2021-2022 yılları arasında potansiyel patlama yaşıyoruz. Bu da aldığımız olduğumuz başarılardan dolayı kaynaklanıyor tabii. İşte Avrupa Şampiyonası'nda, Akdeniz oyunlarında madalyalar almış bir branşız. Gizem Özer boksörümüz de 20 Ağustos 5 Eylül 2022 tarihleri arasında Türkiye Boks Federasyonu Başkanı'nın Karadağ'da yapılacak olan Avrupa Şampiyonası ikinci etap kampına gitti. Orada Özbeklerle ikili kamp yapacaklar. Allah nasip ederse ondan sonra bir tek kampları kalıyor. Ondan sonra Karadağ'da yapılacak olan Avrupa Şampiyonası'nda bir aksilik çıkmazsa inşallah ülkemizi ve ilimizi temsil edecek. Gizem Özer Elazığ Belediye Spor Kulübü boksörüdür tabii ki. Ben buradan ötürü de büyük destekleri olan çok kıymetli değerli belediye başkanımız Şahin Şerifoğulları'na, tekrar EBOH Genel Müdürümüz, Belediye Spor Kulübü Boks Şube Sorumlusu Nazım Göktekin'e ve kıymetli Gençlik Spor Müdürümüz Abdülsamet Eren Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bir de yine bir şey söyleyeyim. Allah nasip ederse Eylül'ün 18'inde Samsun ilinde yapılacak olan Üniversiteler Dünya Kupası boks maçına yine ilimizden iki bayan bir erkek boksörümüz inşallah bir aksilik olmasa iştirak edecektir. 3 boksörle katılacağız. Allah nasip ederse inşallah bu şampiyonaya kadar da bir sakatlık yaşamayız. Bu şampiyonada da Fırat Üniversitemizin boksörler ve kendi sporcularımız ülkemizi en iyi şekilde temsil edecektir.